Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MultiBrawl oynayacağız arkadaşlar. Ama MultiBrawl hileli tabii ki. Bakın en son ben boss robotla oynuyordum. seksen dört karakteri var oyunun. Bakın burada dinozor da var. Kaju. Burada Zap çok güçlü bence. Çok geniş hasarı var. Şu karakter bana göre en güçlü karakter ama. Yakında geldim mi hemen vuruyor, ölüyor. Boss robotla bir maç atalım. Dur, nereye girdik? Ha, tamam. Oyunda bir tane ödül avı var. Bir de birkaç tane hesaplaşma var arkadaşlar. Bakın boss robotun şöyle bir özelliği var. Attım mı duruyor yani. Hiçbir şey yapamıyorsun. Onu ben hiç beğenmedim. Boss robotu yakıştıramadım. Bakın adam adam da öyle oldu zaten. Vaa, ben de böyle. Bakın işte şu an onu alabilir miyim bilmiyorum. Bunun bak elli altı canı kaldı. Çok az kalmıştı. Bakın şu karakter de çok güzel. Şu. İsmini yuvarlak için aldım. Kendisi de bu. Dişleri dışarıda. Bakın kostümleri bunlar. Ama ben en çok bunu sevdim. Şöyle başlayalım hemen. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, Multi Brawl'ı indirmek için bayağı uğraştım. Gerçekten bayağı uğraştırıcı bir iş. Seni alayım ben diyecektim, ölüyorum. Hem bu mermi attığı zaman hızlanıyor. Gel buraya. Ah. Onun da bir gücü var. Ee, o bulutun az önce yanlışlıkla tıkladığımızın ittiriyor abi. Çok sinir bozucu şu. İttiriyor, bildiğin ittiriyor. Ama ben yine de bunu seviyorum. Ama bakın şuradan bir şeye bakacaktım. Neyse. Bakın bunun hasarı az, sonradan gelişiyor. Arkadaşlar soracaksınız. Bunları alınca can götürüyor ama hasarımız yükseliyor. Gel bakayım. Kaçma. Hadi. Oo, hayalet Squeak geldi. Kaç. Çok güçlü o. İçinde birisi var mı? Yok. Hayalet Squeak bu oyunda boss olarak yapıldı ama çok güçlü yapmışlar. Hiç adam yok mu ya?
Oh yük. Ya gelmeyin hayali Squeak, kaç kaç. Kaç beni görme. Aa, bu kim? Ana. Bunlar patlıyor arkadaşlar. Hemen yok edeyim diyecektim. Ben kaçar. Hayal Squeak'onu yok et. Gidiyorum ben. Allah bana geliyor. Kaç. Kaç. Oradaki kişi kimmiş? Gumi'ymiş. Gumi kalmış, o da öldü. Şurada ayarlarda ne varmış? Türkçe. Bakayım, bayağı şey var ama biz hala Türk. Burada ne var? Liderlik tabloları. Hiç kimse yok. Başka ne var? Savaş günlüğü. Açılmazsa eve basıyorum ben. Şimdi kimi alalım? Şunu alacağım ben. Zep. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Bakalım. Bakın çok geniş hasarı var. Şöyle. Ama yani çabuk da ölebiliyor bazen. Bakın şöyle yapsa bayağı şeyi var. Şu, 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 şu. Uuu. Bir de böyle donduruyor. Bayağı güçlü olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Kim geliyor? Squeak Boss. Squeak Boss. Squeak Boss. Öldürecek vallahi. Geliyor. Ben buradan da vurabildiğim için. Squeak Boss öldü.
Kim kaldı oradaki bir de. Uy, çok fazla vurdu. Bayağı fazla vurdu. Ama şimdi kim alsak? Şeyi alacağım. Bak şu karakter de çok güçlü ama kostümü bence kötü biraz. Ama bu karakter bayağı güçlü, hasarı çok yüksek. Ee, yakından daha fazla vuruyor bu karakter. İsterseniz şu kutuda örnek gibi örnek verelim. Bakın uzaktan vurduğunda böyle vuruyor. Yakından vurduğunda kaç vuruyor? bin dokuz yüz altmış vuruyor. Uzaktan kaç vuruyordu ya? Neyse boşver. Şurada birisi var sanki. Oo, Squid Boss var. Gel. Yarı canını indireyim bari seni. İndiremem. Hem uzak bayağı iyi bence. Uzak olması. Bence en güçlülere girer bu karakter. Bana göre bayağı güçlü. Ama ölüyor da işte. Öyle bir sıkıntı da var. Ölüyor. Ama bence bayağı güçlü. Steve. Bu gerçek Steve, bu Alex, bu Creeper Steve kostümü. İsterseniz bu oyunda en güçlü karakterler yapabiliriz. En güçlü karakterleri bana göre. Bana göre bayağı var güçlü karakter. Bayağı. Gel bakayım. Ama Steve en güçlülere giremez. Çabuk ölüyor ve hasarı çok da iyi değil bana göre. Bak ölüyor. İkili olması hem de hızlı dolması o iyi sadece. Bana göre ultisi neydi? He, ultisi de şöyle bir şey arkadaşlar. Köpek. Minecraft köpeği atıyor. Gerçekten. Çok saçma. Bakın göstereyim. Bak Minecraft köpeği. Bakın böyle gidiyorsunuz. Köpek saldırıyor ama ölüyor da. Tabii köpek yani. Ondan ne beklersin ki? O Squid Boss var. Ya. Tek attı nasıl?
Ben burayı bir keseyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Steve böyle bir karakter. Bakın şu karakter de bayağı iyi. Kostümlerini gösteriyor. Kutu burada. Burada arı gibi bir şey. Arı büyük ihtimal ama. Burada şarkı söylüyor. Burada en çok sevdiğim bu virüs. Burada çiçek koklayan bir kız. Burada da normal kıyafet. Ama ben en çok şu kıyafeti sevdim gerçekten. Elinde çiçek de yok. Bakalım bu round nasıl olacak? Şöyle uh, bum bum bum. Bu karakter en güçlülere girer bence. Hasarı çok iyi. Sen ne yapıyorsun burada? Hadi. Ah. Bana göre hasar bayağı iyi. Hızı da bence bayağı iyi. Çünkü arkasında hızlandırma var. Ama bir süreliğine gidiyor. Bana göre en güçlülere girer bu. Yaptığımız zamanlar. Oy. En güçlülere girer dedik. Nane iyi. Bak elektro da bayağı güçlü. Biz galiba elektro öldük. Yok. Onu ölmedik. Elektro öldük evet. Dur. Bunu öldük. Bu da çok güçlü karakterlerden biri. Doğrusu gerçekten. Ama partisi çok güzel gerçekten. Supercell Mel mi? Supercell Mel kostümü. Supercell bu, bu oyunu mu yaptı yani? Supercell bu oyunu yaptıysa yok. Supercell bunu... Bakın çok değişik, hem kum atıyor hem de su şeyi yapıyor. Bayağı hasarı var ondan. Selamun aleyküm. Ortada kutular var. Bakayım. Ha, şöyle B'ye benzer bir şey. İ'ye benzerler genelde güçsüz oluyor bu oyunda. Tek attık şunu. Ya bu nasıl tekrar doğuyor? Dünyanın en saçma oyunu. Şaka şaka. Tekrar doğması saçma. Geldi bana da ölüyor. Bu ne yapıyor burada? Sıradaki karakterimiz ne olsun? Bence şu olsun. Bu en güçlülere giremez bana göre. Ortalarda kalır bence. Bana göre ortalarda kalır.
Bakın vurdu mu geri ittiriyordu. Bak şöyle. Alana saçma geldi. Çünkü kaçlı füze atıyor. Tabi tutamıyor. Kendini fırlatıyor ve ölüyor. Ben de şu yükü alırım. <laughs> Pum. Ve çoklu vuruyor. Ya ne bana saldırıyorsun? Fang'a benzer. Al öldüm. İkimiz de öldük. O galiba yetmiş can kurtulmuştu. Başka? Ha şu karakter var. Geride kaldı. Nerede o? Ha bu. Betty. Duvarların içinden vurabiliyor. Ama ben bu kostümünü çok beğenmedim. Ben normal karakter. Bu arada Spike'ın hareketini yapmışlar. Spike gibi fırlıyor. Spike'ın hareketleri. Bakın isterseniz duvarların içinden piu, bakın vuruyor böyle. Ama hasarı çok fazla değil. Bu uzaktan daha iyi vuruyor arkadaşlar. Uzaktan bayağı iyi vuruyor. E ne oluyor? Gel bakayım. Diyecektim öldü. Bu da en güçlülere bence giremez arkadaşlar. Bu da ortalarda kalır. Wither bence en güçlülere girer abi. Bu hem zehirliyor, hasarı da fazla hem de duvar kırıyor. Bayağı bir özelliği var bakın. Pum. Oo, Kocu da girecek bence. Bayağı onun da bayağı bir şeyi var. Canı var hem bayağı. Hem de bayağı hasarı var. Ama öldü şu an. Bakın şuradaki şey de gidecek. Bence uy, bum. İşte Allah seni uçak. Ama Wither bence girer ya. Bayağı güçlü bana göre. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım bu maçı alabileceğiz mi? Vur Wither. O boksör kafasına da şey takmış. Artık kırıl be kutu sende. Wither'ın kötü şeyi tek mermisi var. Ama bayağı da vuruyor bence. Tek mermi olma normal. Çünkü bayağı hasar veriyor. Minecraft'ta ki gibi aynen. Uy! Oo! Ölüyorduk.
Aa, ölüyorum. O kim ya? Çok fazla vuruyor. Gel buraya. Senden mi korkacağım? Al. Ben şu ikisini alayım. Oo, yüklere bak yüklere. Squeak Boss. Squeak Boss sakın. Bak üçüncü olmak istemiyorum. Yani yedik. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun diyecektim. Bir maç daha yapalım. O da Flare. Bu da bayağı güçlü Flare. Hem tutturma şeyi bayağı fazla arkadaşlar. Hem e, fazla hasar var. Hem de bayağı hızlı. Bakın kutu ya bayağı hasar veriyor ve yanında başka bir hasar daha veriyor. Ve mermi hızı da bayağı bence güzel. Hızlı yani. Bakın aldık. Oo ama yine doğuyor bu. Bu nasıl bir şey ya? Ama yine öldüm. Tamam şunu da alalım. Falan bu karakterde kötü olan şey canı hemen azalıyor. Bence öyle. Baksanıza. Ya Squeak Boss bıktık be. Ben seni buradan öldürdüm. Uuu yükler. Ya Squeak Boss bıktık. Buna geldi bana. Ölüyorum ki zaten artık direkt. Artık zorlamıyorum beni. Evet, fight. dokuz yüküm oldu zaten. Adam kendini feda etti. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. MultiBrawl oynadık, bence bayağı güzel oyun. Bye bye. Bum, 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 tık, bum.